Of be yeğenim, giderler illaki birileri gidecek.
Amına koyayım 4 takım.
Yeğenim illaki 12'li.
Dörtteydi abi. Dört mü lan o uçak değil mi?
Ah, kırmızı araba çıktı mesela. Direkt şuraya atlayıp. Dibimize gelen var, hadi dikkatli olun.
Vallahi gelen var 4 kişi. Onlar bizden önce alamaz da. Bin bin. Bin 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 bin.
Ha. Çık çık bin.
Bin bin la binsene. Finişle onu.
Bak seni finishlemeye geliyor ha.
Baya araç bayı geliyor.
Gel gel gel.
Sen onları boş ver bekleyeceğiz ya.
Gel seni bayacak.
Gel.
Araca binsene.
Oyna kanka, yapacak bir şey yok. Oyna oyna ya. Ama buggy var kanka orada dolu.
Tam dolu oynayacağız işte.
Abi bir.
Anam ama.
Bomba atıyorum.
Atladı. Ha siktir lan. Dur. Sakin ol, tamam, aldım. Gerisi basit. Var mı peki? Kit var mı?
O baygın.
Seri seri sargı var bende.
Sargı dönüyor.
Var var var. Hı, bıraktım buraya kit, bıraktım arkana.
Hey.
Arabanın canı az. Urus'un canı az. Bitti.
İçeri geç yeğenim.
Ona uğradım. Helal olsun dayı oğlu.
Yeğenim burası basit oynanır.
Helal olsun.
Adamlar istediği kadar yatsın burada. Burayı tuttuklarını mı? Ben burayı tuttuklarını bak ilk başta oynamadım bilerek, soldakiler de var diye.
Ya ben telefonla konuşuyordum amına koyayım.
Yoksa buraya oynanır her türlü. 2 2 ya 2 ya 3.
Kanka tek mi o ya?
Altına oynayayım mı?
Oynamaz.
Altta biri altta. Nate'deyim ben.
Ya camdakine bakman lazım. Ya çok vurdum ama, çok vurdum ama ha. Heh.
Kanka araç geri çıkmış.
Aa bomba attı. Ananı sikeyim.
Yapmayın la.
Yeğenim gelsene bana.
Elimden.
Önünde önünde önünde, araç arkasında bir yerde.
Geldim geldim sana yeğen.
Oğlum bir kişi daha var.
Benim biz tutuyor.
Geliyor. Arka geliyor. Okey.
Kodumun çocukları ya.
Ananı sikim bombayı bak kendi fırlattı ha, ben atmadım.
Kadir'im benim ya. Kadir'im.
Takılıyor takılıyor takılıyor.
King.
Yapma yeğenim be. Geliyoruz.
Canları bir gelin gelin. Vallahi canları bir.
Geliyoruz.
Canları bir finishleyemiyor.
Geliyoruz.
Help!
Abi çok vurdum ben nasıl canım?
Nasıl la? Ulan vallahi çok vurmuştum ama ben. Tutuyor burada ağacın şeyin
Enemies ahead.
3 tane vurdum
Marked a
arkasında tutuyor.
ya.
vehicle.
Bir de burada, bir de burada. Araçta patlatın. Molotof attı size. Aa, çocuğu beni finishledi ya.
Ya beni tutsana seri. Ben öleceğim.
Oh. Ulan yemin ederim o kadar çok vurdum ki ikisine de.
Geldik yeğenim yani. Ne yapalım?
<clears throat> Vallahi direkt bitirmesin diye drive'a attım da.
Bak rastgele ben de direkt durdum.
Vurdu sende.
Vurdum bir de düşmedi.
Adamın önünde durdum ben de bitirmesin diye. Sen çok öne açıldın ama bilmiyorum da pozisyonunu.
Abi,
Lan. Tamam.
ağaç dibinde canız.
Ha ben öldüm, bitirecek gibi.
Bak orada biri daha var.
Kanka ağaçtakini bitirirsen. Tamam. Eline sağlık.
Onlar da geliyor.
Hı, pardon.
Araba çıkmaz mı ya?
Sağdalar.
Bunlar uçuyor da.
Solda araba çıktı aslında.
Süzülüyor la bunlar.
Araç bulamazsak
Şurada Mirada var. Hı.
Marked a location.
saplarız.
Gel.
Nerede la bunlar?
Gel. Hadi Kadir, hadi Kadir.
Oğlum niye bilmiyor amına koyayım?
Götür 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 götür. Düz düz git.
Adamlara götürüyorum ha.
Düz git, düz git, düz git.
İndi mi onlar?
İndi indi.
Buraya falan inmişlerdir. Dikkatli ol bak. Girdi gir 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 gir. Gir lan gir.
İndi indi önümüzde.
Dur burada.
Arabayla gidiyor.
Dur burada. Gel silah atayım sana.
Şuradan bulurum ya belki.
Kırmızı evde biri.
Buldum.
Çatlı kırmızı evde biri. Biri benim yanımda burada.
Çatıda galiba.
Watch out!
Silahın var mı?
Var.
Tamam.
Biri de buralarda kaçtı bir yere. Aha gördüm onu. Nasıl vuramadım ula ben onu. Canı bir ha.
Nerede? Burada. Burada önümde biri var.
Tam şurada duruyor.
Enemies ahead!
Tam altımda benim.
Evde. Tamam bitti.
Bitti.
Gel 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 gel.
You're welcome to
Bir kişi bak.
Görmedim ben.
drive my Lamborghini.
Tamam. Pembe
Arkadan dolanıyor, arkadan
Watch out!
arabayı almayın. Pembe arabayı almayın bak.
dolanıyor çıktılar.
Burada tara.
Amına koyayım.
Aynen.
Bakın çıkacaklar bak.
Çıkacaklar o yüzden.
Gördüm. <clears throat> Senin kaskın gitti. Şimdi o araçla giderken düşmeyecek misin o HS'de olarak?
Araba geldi.
Araç geldi.
Tara.
Bura çıkacak.
Watch out!
Bu birazcık iyi olur.
Ha?
Kulübenak.
Watch out!
Kulübeye baydı.
Watch out!
Taşın bura var.
Başka var mı kulübede de var
Taşın orada.
Bir kişi daha gitti.
ha.
Kurtarmaya gitti ama.
Marked a location.
Bir kişi daha var kulübede.
Tamam. Burada nak.
Watch out!
Yukarısı geldi ha.
Help!
Senin hilesini çakayım.
Bitirmeyi oynuyor bir de. Ha siktir lan. Lan nasıl duruyor? Arabayla gelirsen şu tarafa durman lazım. Veyahut da dur sen gelme.
Watch out!
Elisen geliyor.
Kanka sisledim ben sizi. Alttan yük tepeye support durayım bari.
Evet.
Tepe oynayacak çünkü.
Bir kişi gelsin artık. Tamam sen supportsun.
Kırmızı geliyor. Bak buraya
Geliyor bak, geliyor geliyor
Enemies ahead!
dikkat et.
geliyor geliyor kanka, vurman lazım. Ağaçta tam.
Ağaçta ağaçta
Watch out!
Tam ağaçta.
ağaçta ağaçta vurman lazım. Bomba atacak.
Watch out!
Onu vurdular. Onu vurdular. Bir tane daha var abi o gibi yerde.
Vurdular lan o.
Ben vurdum onu.
Yeğenim ayağa kalk, sık vur.
Tepe de ağaçta.
Oğlum adam ne support kaldı be.
Watch out!
Tepe ağaç. Geri kaçtı. Araca biniyor.
Büyüdü o. Bir kişi bu, iki kişi aşağıda.
Gel Kadir. Şu adam oynuyor. Hadi araba çık sen de ya.
Nerede bu?
Burada önümde.
Ağaçta. Tamam aşağıdakiler kaldı.
Okey.
Bak geliyor biri. Sağda Kadir.
Evet.
Kadir sağda bak.
Araçla geliyorlar sağdan.
Kadir.
Bir de burada mantar.
Mantarı bırakmış kanka. Mantarı bırakmış.
Bak anayın amı. Bak anayın amı, bunda hile var ha. Bunda hile var gibi ha.
Ulan ne yapıyorsunuz siz?
Ne yapıyor kanka?
Yalan vuruyor amına koyayım.
Görmeden ki.
Adam eğimde lan.
Geliyor araçla
Sana geliyor.
Arabayla geliyor.
sağa çıkıyor, sağa çıkıyor. Sana doğru geliyor.
Oğlum bu adam nasıl vuruyor lan? Ben bak kayıttayım. Bak bir saniye değil, bir şey diyeceğim.
Kanka bende de oldu. Bak bak sana yemin ederim az önce ben de kar 98 öyle oldu.
Bak sana yemin ederim. Bak vallahi billahi diyorum.
Sisin içinden vurur mu ya?
Ağacın arkasına geçmişim. Ağacın arkasında bayılıyorum ben.
5'te kanka ben sana diyorum. Yani ben ağaç arkasında kar 98 yedim.
Bak kayıttayım hani, bak videoyu da atacağım zaten.
Ben yeleği silahla vurmuşum.
Hani ben nasıl hani ağaç arkasındayken bayılabiliyorum, çözemiyorum bunu. Bu durumu çözemiyorum. Vallahi billahi çözemiyorum ya.
Şu an hala bir kasma yok bende de ya.
Anam anam bas.
Bak şu an bir... Ha şu an bende bir şey oldu.
Ben yanımdan geçti rotasyon ya. Drop girdi.
Dolu dolu.
Dolu mu ora? Ananı avradını.
Amına sikeyim garaj doluymuş ya lan.
Evet evet.
Raşlanmaz mı dolu? Bak şeyde dola, ben ora dola.
Tamam. Bir önünden geçsenize bir kişi.
Bu evler boş da evleri alalım. Ramo soldaki evleri.
Ya.
O bunlar dört kişi çık çık açalıyorlar.
Arkasına mı geçecek kanka?
Açalıyorlar bunları.
Help! Their vehicle is smoking!
Amına koyayım adam.
Bu da baygın. Ulan Kadir sen ne zaman baydın?
Abi şurada adam önünde bana sıkıyor amına koyayım.
<laughs> Ha bu sağdaki evi
Diğerini sıkarken vurdum onu.
Ya bekle bekle.
gelin alalım ya.
Tim yok ya abi.
Alma bekle. Burası da iyi. Şurası iyi.
Ver satsana abi.
Araç geldi. Gitme. Al abicim.
Yerimiz iyi ya. Burası iyi iyi.
Watch out! Help!
Kanka canı yok, canı yok, canı yok. Canı yok. Canı yok, canı yok.
Kanka canı yok ya.
Canı yok. Okey.
Bekle.
Bomba attı, geliyor.
Araba arkasında vurdum biraz.
Yak onu kanka.
Daha var.
Hı.
Okey.
S12 kayıp sonunda amına. Lan ne oluyor orada, kaç tane araba var?
Vallahi hepsi bizi oynadı gördün mü?
Oynasın daha iyi işte. Bize sapladık yeğenim.
Aha aha aha.
Help!
Ya senin ananı doğuranını sikeyim ya. Senin ananı doğuranını sikeyim ya. Ya senin neslini sikeyim ben ya. Bak kodumun çocuğu ya. Ya bu at senin amına koyayım hantal ya. Vallahi hantal araba ya.
Bakmıyor ki yukarısı bunlara. Bir bize bakıyor.
Bence yukarısı bunların support olmasın.
Bilmiyorum ki. Gel oynayak şuna ya. Gel. Gel.
Biri baygın.
Bak tara.
Tatlı solda baygın.
Araçla yukarı çıkıyor.
O burada.
Oraya drop
Help! Watch out!
Yani kitleyim.
Nerede?
Buraya geliyor.
Yeğenim gel. Yeğenim de dur bir şurada bir dur.
Lamborghini.
<clears throat>
Ezersiniz aslında arkadan. Onlar evinden gitmeye çalışıyor.
Öldü bu.
Öldü la.
Öldü. Ön bagi tarafı kaldı.
Hı hı.
Var var.
Yani önümüzde kayada adam var.
Arkada.
Yatıyor oraya. Yatıyor bak bak ayakta.
Buggy geldi oraya. Sargıdayım ben. Benim kaskım yok ki amına koyayım. Kamyon kimseye.
Tam önümde kanka. Taş orada.
Oraya gitme fazla bak.
2 2.
Yeğenim biraz geri çekil. Araba nerede amına koyayım? Ananı sikeyim, neyse.
Araba arkada.
Gidersen git uğraşma kanka. Oradan açıldın sürünerek buradan onu. Ama dikkat et evde orada bak orada orada.
Ki korkuyum.
Bilmiyorum ki.
Diğeri nerede?
Yeri evde olabilir.
Evet.
Çatısı falan. Bak. Çek kanka o önündeki ikili bir kişi de bir kişidir amına.
Çekme değil de şuraya oynayacaktım.
Çocuğu oynasın. Bakıyor bak. Tam karşına bak ya.
Aynen.
Yüksek duvarın orada.
Bir ES'ye düşerim ama.
Ne orada?
Bakma.
Bakmıyorum ki zaten.
Nereden bakıyor ki?
Bir şeyde
Sis varsa görüşünü
Marked a location.
yok, hiçbir şey yok.
kapat.
Bir molotofum var o kadar.
Tam önüne bir sis atsan koşarak tam o duvara geçersin kanka.
Gerek yok ya, yerimizde duralım.
Bir koşuyla hemen geri yatacaksın. Sisin açıldığı yerin hemen içine yat. Eğimden göremeyecek zaten. Eve eğime giriyor.
Bekle ya. Yerimiz iyi.
Yeğenim sisin var mı be?
Bir tane var.
Şuraya atsana.
Sis atıyor tamam.
Marked a vehicle.
Eşekliği yaptı kanka.
Yo, yapmadı yapmadı.
Eşekliği yaptı. Bak.
Biliyor.
Yapıyor yapıyor. Onun görüşünü kapatacak şekilde yat kanka.
Ananı sikeyim.
Bir zikzak.
Arabanın arka tekeri yokmuş ki.
Arkada soldan atladı. Soldan atladı. Alan onda kanka. En geç ona kapanır. Sizin peşinizden vuracak. <clears throat> En sol duvardan bakar. Bak en sol duvar var ya, ağacın oradan bakıyor. Bomba geldi. Kanka şu yanındaki leş sandığına git. Leş sandığına kask mask al. At onun olduğu duvara siz.
Yok yok.
Onunla beraber git.
Yeğenim gel beni supportla hele.
Vallahi. Çek oraya bir bomba.
At bir tanesi şuraya.
Solunda kanka, solunda solunda. Solunda kanka.
Sesi yok, atmıştım.
Kanka bak harabe var ya yıkık solunda.
Bir saniye kanki, bir saniye.
O da yapıyor.
Şurada adam.
Solda değil mi? Ben anladım neresi.
Aynen en sol kanka. Ağacın orada. Bomba geldi.
Tamam problem.
Bomba geldi.
Adam buradan atıyor, buradan.
Bir tane var.
Diğerinde sağ kanka. Sol duvar ez.
Watch out!
Evet.
Vallahi. Bak orada gel gel gel.
Ne kor oldu mu la? Onun çıkması lazım ki ama.
Sürünüzdü, sürünüyor, sürünüyor.
Önünde tam Ulu Türk'ün önünde kanka. Ulu Türk'ün önünde. Sağda kanka. Sağa çık. Sağa çık. Tam Ulu Türk'ün.
O